Bir süre gerekiyordu.
Evet.
Şimdi varaklarımızı aldık.
Hı hı.
Varağımızı aldıktan sonra böyle elimizle bastırıyoruz.
Evet.
Daha sonra böyle çektiğimiz zaman model ortaya çıkıyor.
Evet.
Böyle. Bu şekilde.
Hı hı.
İstersek gümüş uygulayabiliriz.
Farklı farklı.
Gümüş varak.
Hı hı.
Farklı farklı. Değişik renklerde. Bu şekilde.
Evet.
Karışık olabilir. Çocuğumuzun tercihine göre hangi renkleri istiyorsa o şekilde süsleyebiliriz.
Pratik bir şekilde.
Pratik, evet. Çocuklarımızla da yapabiliriz. Çok zevkli aynı zamanda.
Hı hı.
Kendi el becerileriyle birlikte bir iş ortaya çıkartmış olurlar çocuklar en azından.
Evet.
Böyle bu işlemimiz devam edecek Ayşenur Hanım.
Gayet pratik bir şekilde yapılabilir. Her tarafını değil mi?
Evet. Her tarafını kaplayacağız. Yani bu yapıştırıcıların üstü kapanana kadar bu şekilde işlemimiz devam edecek.
Kaplamaya çalışıyoruz. Evet. Peki, o zaman siz süslemeye devam ederken biz hocamızla sohbetimize devam edelim.
Evet.
Olur mu?
Olur.
Müsaadenizle diyelim.
Evet.
Evet, şimdi Şükrü Bey'le sohbetimize devam edeceğiz. Dediğiniz gibi o kadar farklı alan